Dükkanlar var biliyorsunuz ve bu dükkanların içerisinde bu görmüş olduğunuz kaç asıra ait olduğu tam olarak bilinemeyen, kimilerine göre 500 sene, kimilerine göre 700 senelik bu asırlık çınar var. Dükkanların ortasında kalmış. Hatta kimi rivayetlere göre biraz önce şurada penceresini görmüş olduğunuz ağacın içi oyuk ve bu pencereden içeride bulunan köşker müşterilerine hizmet edermiş. İçerisi oyuk bir vaziyette. Yani bir zamanlar ayakkabı tamircisi bir köşker bu çınarın içerisinde hizmet veriyormuş ama daha sonra vefat etmiş. Efendim sizi tanıyabilir miyiz?
Hisarcık'tan Ahmet Şar, Çağrı Kasabı.
Efendim Çağrı Kasabı.
Çağrı Kasabı.
Yani aileden mi geliyor kasaplık?
Evet. Aileden gelir.
Aileden geliyor.
Aileden gelir.
Peki bu çınarın hikayesini sizler çok iyi bilirsiniz. Bizler duyduk. Gerçekten enteresan bir hikayesi var.
Evet.
Burada bir köşker varmış öyle mi?
Evet.
Dükkanı burasıydı yani.
Dükkanı burasıydı. Hacem mi derdik, dolmacı Hacem mi? Kişili abiyle anılır. O burada ayakkabılarımızı tamir ederdi. Pencereden de müşterilerimize hem parasını alırdı.
Müşteri.
5 kuruş, 3 kuruş, 2,5 kuruş neyse. Onları verirlerdi ve böyle çıkıp tamir ederlerdi.
Peki bu çınarın eski hali nasıldı?
Eski hali 40 sene önce
Uzantıları falan farklı mıydı?
farklıydı. Burada dalı vardı daha önce. Evet. Bu dalı büyüdü. Fazla uzadı meydana. Alttan destek verildi. Destek verilince haliyle ağaç destek verildiğinden kurudu. O dal kurudu. Sonra bu dalı imha ettiler.
Bu yaşı kaç bu ağacın? Ne diyor halk, bu nasıl inanıyor bunun yaşına?
Halk 700 sene falan olduğunu söylüyorlar. Evet. Yani bilen kişi yok. Hisarcık'ta bu ağaçtan 4 taneydi. Evet.
Peki böyle bir örnek var mı? Böyle dükkanların içinde dükkanları böyle çevrelemiş bildiğiniz bir örnek var mı Hisarcık'tan başka böyle çınar ağaçlarının bulunduğu?
Bundan gayrı büyük ağaç yok. Evet. En büyük bu. He. Evet, Hisarcık'ta. Tarihini bilmeyen ağaç bu. Tarih bilmeyen.
Teşekkür ederiz.
Bir de.
Sağ olun. Sağ olun.
Sağ olun.
Kayseri için, belki de Hisarcık için, Hisarcık tarihi için, Kayseri tarihi için önemli bir yer. Burası Kayseri'de, Hisarcık'ta Gülle Bağları olarak isimlendirilen mevkide Top Tepesi denilen yer. Peki buranın önemi nedir? Buranın önemi müze kaynaklarının ve kitapların verdiği bilgilerde bu kayalarda, şu görmüş olduğunuz büyük kayaların üzerinde Geç Hitit dönemine ait hieroglif denilen resim yazısı bulunuyor. Tabii bu kayaları yerinden oynatmak söz konusu değil, mümkün değil. Zannediyorum tarih çalışanlar buradaki yazıların birer kopyasını fotoğraflarla alıp okumaya çalışacaklar, belgelendirmeye çalışacaklar. Yani Kaniş ve Karum'da bulunan yazılı belgelerin dışında Hisarcık'ta Kayseri tarihi için önemli bir yer ve burada yerleşimin geç Hitit döneminden itibaren başladığında bu Top Tepesi denilen yerdeki hieroglif yani resim yazısından anlamak mümkündür.
Hep zararlık veriyor dediğin gibi kutu şeysine.
Evet Mehmet Bey, tabii bu dönem yazısını ifade eden hieroglif taş düzeltme, kabartma sizin arazinizde kaldı.
Evet. Evet, bizim arazimizin içerisinde.
Tabii çok uzun zamandır size de bunun büyük sıkıntıları yaşanıyor değil mi?
Evet, uzun yıllardır bizde. Evet.
Bu sıkıntılardan biraz bahseder misiniz?
Evet.
Neler yaşadınız bugüne kadar?
Şimdi bu sıkıntılardan özellikle benim bildiğim kadarıyla benim küçük yaş, yani yaşımın küçük olması o yıllara ait olarak şey yapayım, bahsedeyim. Şimdi o yıllarda şu yazının aynısı şu karşı kısımda da vardı. Özellikle göstereyim ben arkadaşlar da.
Evet.
Şu kısımda da vardı bu yazılar.
Evet.
Zamanla bu hazineciler yani define işleriyle uğraşanlar falan yıllardan beri bizi rahatsız ediyorlar. Bu yüzden de yani özellikle çok rahatsız oluyoruz. Sürekli yazlarda tahrip ediyorlar görmüş olduğunuz gibi. Yani özellikle de ben bu durumu müzeye bildirmek de istiyordum açıkçası.
Evet.
Yani bu en azından bir milli servet. Korunması lazım yani en azından. Şimdi burada durduğu müddetçe korunması imkansız, olanaksız.
Evet.
Özellikle yani bizim Kayseri'mizin şeylerinde, usullerinde yaz aylarında biz bağa göçeriz. 3 ay, 4 ay yaklaşık olarak oturuyoruz. Ondan sonra şehre göçtüğümüz için kış aylarında genellikle ekseriyetle buraya çoğunlukla gelenler oluyor.
Evet.
Sürekli bağımıza zararlık veriyorlar. Arkada birkaç tane kaya yıkılmış. Özellikle onu da gösterebiliriz.
Evet.
Yani sürekli tahrip ediyorlar.
Anladım. Anladım.
İsterseniz oraya da bir bakabiliriz.
Evet, peki bakalım.
Yani sürekli bu yazılar
Orada da yazılar var mı o bölüm?
yok, yazı yok.
Yazı yok ama kayalar
Rastgele evet. Yani artık ne aradılarsa gömü arıyorlar.
gömü arıyorlar o zaman.
Ne?